Başlıyor. Takıma da başarılar diliyoruz. İyi görüntü istemişti. Şimdi kaleyi düşündü. Oğuzhan. Ceza sahasında konuk takımdan 4 oyuncu, çok hareketli ceza sahası. Orta içeriye doğru. Bir elle oynama itirazı var. Maçın hakemi hayır diyor. Maçın hakemi bir serbest vuruş kararına hükmetti. 12. dakika. Gençer, Mustafa Sarp ceza sahasında bu iki futbolcu da. Bir kafa Bicik. Bicik. Visca, Abdülaziz koşuyor. Berkan'la birlikte Berkan kısa düştü. Bu arada düdük var. Oyunu durduruyor Deniz Çoban. Can Erdem şimdi sağ kanada bırakamadı. Can Fenerbahçe kendisinde. Şimdi Cafer Can. Cenk şimdi uzun oynuyor. Mustafa Sevgi hareketlendi. Geçti bu arada Oğuzhan. Mahmut'tan geçti top. Murat Akın geliyor, vurabilir. Baktı kaleye. Kendi gidiyor şimdi. Gol pozisyonu Bicik. İkinci hamle, top ağlarda gol. İstanbul Büyükşehir Belediyespor 1-0 öne geçiyor. Mustafa Sevgi şimdi Ofeodu'ya doğru havalandırdı. Kafa vuruşu ve yandan dışarı gitti. Murat Akın tekrar iyi vurur. Murat Akın vuruyor, yandan dışarıda top. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyespor geliyor. Ceza sahasında tehlike var. Güzel hareketler Mehmet Battal. Son anda müdahale yerinde Burak'tan. Şimdi Rıdvan bıraktı Ahmet Arı'ya. Ahmet Arı sol tarafta Ofeodu. Kaleyi gördü. Ofeodu vuruyor. Harika bir gol attı Ofeodu. Bir birlik eşitlik var. Murat Akın vurdu, top yandan dışarıda. Cenk. Topuk pası, Visca hareketlendi. Visca aşırtıyor ve top ağlara gidiyor mu? Hayır, hayır. Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Orhan yükseklik kazandırıyor. Burak. Sedat. Cenk. Şimdi bir pas. Mehmet Battal vuruyor. Top ağlarda gol. Mehmet Battal. 78. dakika.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor takımında oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numaralı Murat Akın, giren oyuncu 14 numaralı Fenerbahçe Kulübü.
Bu arada gol sevincini aşırttı. Abarttı gerekçesiyle bir sarı kart.
İstanbul
Mehmet Battal. Mehmet Battal gole gidiyor. Mehmet Battal sıyrıldı. Mehmet Battal vuruyor top ağlarda. 3-1 öne geçiyor deplasmanda İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Ve Deniz Çoban 90 dakikanın son düdüğünü çaldı.